Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün anne babalarımızın, ebeveynlerimizin çocuklarıyla yaşadığı, özellikle de eğitim e, alanında çocukları olan velilerimizin yaşadıkları kaygı ve korkuların üzerine e, konuşacağız. Nedir bu e, kaygılar, korkular? Her anne baba çocuklarının e, çok daha iyi eğitimler alıp çok daha iyi, iyi yerlerde olmasını arzu ediyorlar tabii. Ama bu çocuklarının bu korku ve kaygılarında neler yapacağı konusunda çok da e, bilgi sahibi olduğu görülmüyor. Ya da kendilerini yalnız başına hissediyor. Biz şimdi siz yalnız değilsiniz. Biz sizinle birlikte aynı zamanda bu e, videolarımızın ve izlencelerimizin altına yorumlarınızı atarak da birlikte tartışabiliriz, konuşabiliriz ve çocuklarımıza daha faydalı olabiliriz. Ee, geleceğimizi daha güzel, daha e, yetkin yetiştirebiliriz. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz. Şimdi baktığımız zaman okul kaygısı bütün olarak tabii her kademede çocuklarınız olabilir. Ee, okul öncesi, e, e, anaokulu, e, ilköğretim, ilkokul ve ortaokul, e, orta öğretim, lise ve yüksek öğretim şeklinde e, çocuklarımızın eğitimlerini aldığını görüyoruz. Hemen hemen hepsinde bazı korku ve kaygılar olabiliyor. Bu korku ve kaygılara e, temeline baktığımız zaman ilk yapılan bir şey olmasından kaynaklı olan bir korku ve kaygı, aileden ve ebeveynden ayrılmaktan dolayı e, olan bir korku kaygı ya da bulunduğu ortamdaki fiziki mekandan kaynaklı veya ilden veya ortamdan kaynaklı korku kaygılar olabiliyor. Ee, tabii biz biraz e, eğitimciler ya da anne babaların durum şeyine de baktığımız, ayna yüzümüze çevirdiğimiz zaman da bizim de bilmeden verdiğimiz korku, korku ve kaygılar var öğrenciye. Ya da kendi kendimize e, yaptığımız e, korku ve kaygılarımız var. Şimdi, şimdi biz e, bu çalışmamızı üç dört boyuta ayırdık. Okul öncesi yani kreş ve anaokulu, e, ilköğretim, ilkokul ve ortaokul, e, orta öğretim e, yani lisemiz, lisedeki kaygılarımız ve bir diğer şeyimiz de e, çalışmamız da üniversiteye yeni başlamış öğrencilerimizin e, üniversitedeki yaşadıkları korku ve kaygıların aileleriyle birlikte nasıl çözeceğimiz üzerine konuşmalar yapacağız.
E, bu arada e, bunu birlikte yapacağımızı tekrar yineliyorum. Lütfen e, videomuzun altına yorumlarınızı yazın. E, daha fazla kişiye ulaşabilmesi için de abone olun ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.